PKXD'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün PKXD ile ilgili bir video yapıyorum. Yani şu an bu benim ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım arkadaşlar aslında. Bugünkü videomuzun konusu <laughs> erkek kılığına girip diğer kişileri kandıracağız arkadaşlar. Troll yapacağız. Şimdi sizlerle birlikte ilk öncelikle hemen karakteri göstereyim. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi işte karakterim bu şekilde olacak. Şimdi hemen dünyaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen burada biraz arayacağım. Evet arkadaşlar, şu anda birisi istedi. <clears throat> Kabul edeceğim şimdi. Önce bir pet takası yapalım. Ondan sonra burada arkadaşlar benim ya da onun mu <laughs> video YouTube falan dediğini anlamadım. Benden mi bahsediyor yoksa kendisinden mi? Şimdi bir tane pet koyacağım. Burada. Bu petler nasıl yaygın oluyor ben anlamadım. Daha değerli diye düşünüyordum. Başka bir pet koymaya karar verdim. Peri koyacağım. Galaxy kedi koymuş binek olarak. Arkadaşlar ben burada kabul ediyordum. Ama şöyle bakalım kabul edecek mi? Galiba kendisinden bahsediyor. Değerli bir pet vermemi istiyor arkadaşlar. Bekliyorum şu anda, kabul edecek mi? Arkadaşlar kabul etmedi.
Arkadaşlar, 2 saattir aradım ama hiçbir şekilde bulamadım. Arkadaşlar, başka bir arkadaşımın yanına ışınlandım. Oradayım. Şimdi onu arayacağım. Umarım bulurum. Şuralara bir bakacağım. Şurada mı? Orada değil arkadaşlar. Şöyle bir bakayım etrafa. Telefonda dünyada gözüküyordu ama bakalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldi. Bulduk sonunda arkadaşlar. Sonunda birisini bulduk. Şöyle bize merhaba diyelim. Seni görmek güzel, nerede? Sen ha, sen evet burada. <clears throat> Bunu yazalım. Evet arkadaşlar, o kadar aramam sonucunda sonunda buldum arkadaşlar. Çok şükür. Evet. Arkadaşlar, şimdi pet takasıyla başlayacağız ilk öncelikle. Şimdi şu yazayım hemen. Evet arkadaşlar, şimdi hemen soruyoruz. Bakalım isteyecek mi? İstedi arkadaşlar. Hemen şöyle nasıl yaptık? Evet arkadaşlar. Şimdi <clears throat> başlayalım. Hangi pet koysam acaba? Şöyle bakıyorum. Şöyle arı olabilir. Şimdi bilemedim. Bir dakika. Şuradan aşağı inelim. Aşağıda olması lazımdı. Bakıyorum. Şuradan ev hayvanlarına bakalım, ona göre seçeceğiz. Ben de şöyle efsanevi bir tane pet koy. Bakalım. Ve verdi arkadaşlar. Kabul edelim mi? Bilemedim arkadaşlar ya. Şöyle verebileceğim başka bir pet var mı diye bakıyorum. Ama yok galiba. Diyeyim.
Evet, kabul ettim arkadaşlar. Festival kelebeğine binek var. Bence çok şirin ve çok tatlı bir şeye benziyor. Gülen suratta atalım. Güzel de. Şöyle peti de çıkarayım. Bineyim. Aşağı nadir galiba. Evet, nadir arkadaşlar. Üstüne binelim şöyle. Arkadaşlar şimdi hazır olun. Sizi Ay'a götürüyorum arkadaşlar. Şimdi beni takip etmesini söylüyorum arkadaşlar. Ay'a gideceğiz. Tamam dedi. Yolculuğumuz başlasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik ve burada arkadaşlar Flicker var. Arkadaşımız da geldi. Şu anda Flicker'a bakmasını söylüyorum. Ben de şaşırıyorum arkadaşlar orada. Flicker'ın Ayda ne işi var arkadaşlar? Bir şey yazacak galiba. Güzel olduğunu söyledi. Evet arkadaşlar. Ay'a gelmişken bir fotoğraf çekelim diyoruz. Fotoğraf çekeyim. Şöyle poz verelim. Fotoğrafı da çekelim. Flicker'ın önü kapandı arkadaşlar. Şöyle ortaya kalp koyalım. Paylaşalım arkadaşlar şimdi de. Paylaştık. Arkadaşlar bu arada Yoin hesabımı takip etmeyi unutmayın. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Arkadaşlar o da yapmış. Ne kadar güzel. Güzelmiş arkadaşlar. O da fotoğraf çekiyor galiba.
Şöyle biz de geçelim yanına. Poz verelim burada. Bir dakika. Olmadı. Şöyle kalp koyalım. Güzel oldu bence arkadaşlar. Fotoğraf paylaşmasını bekliyorum şu anda. Paylaştım diye bakıyorum. Bir tane paylaşmış arkadaşlar burada. Başka paylaşmış mı? Yok. Bu ikisi var. Bence çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yazalım? Şimdi arkadaşlar biraz gezelim. Bakalım isteyecek, pizza yiyelim. Tamam dedi. Şimdi geriye dönüyoruz. Arkadaşlar, şimdi geldik buraya. Dünyaya geldik arkadaşlar. Aydan dünyaya. Şimdi pizza yemeye gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pizza yemeye geldik şimdi burada. Evet arkadaşlar, pizzayı yedik. Şimdi de ne yapacağımızı soruyorum. Yani bilmiyorum. Pizza yedik. Sonrası yok. Evet, şimdi ne diyecek? Bilmiyorum da evet. Yani aslında ne yapabiliriz ki? Arkadaşlar, ne söyleyeceğimi bulamadım. O yüzden beni takip etmesini söyleyeceğim. Şimdi yeni gelen mini oyuna getireceğim. Oynayacağız. Yani güzel olur umarım. Şimdi hemen gidiyoruz.
Buraya geldik. Şimdi oynayalım diyeceğim. Oynayalım. Şuradan şunu söyleyelim. Şimdi hemen girip oynayacağız. Arkadaşlar, şimdi başladı oyun. Hemen mucizeleri, mucize neydi ya? Bunlardan bulmaya çalışacağız. Buradaki hemen aldı buradan. Başka yerlere bakmaya gidiyorum. Buralarda bir tane köprü vardı arkadaşlar. Orayı bulmaya çalışıyorum. Orada genelde oluyor. Evet arkadaşlar, burada. Normalde genelde oluyor. O yüzden buraya bakacağım. Burada kesinlikle vardır. Şuraya bakalım. Şurada olması lazım. Biraz daha ilerleyelim. Evet arkadaşlar, bakın dediğim gibi burada bir tane buldum. Şimdi hemen bunu yerine koymaya gidiyorum. İnşallah yakalanmam arkadaşlar. Ha, arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar, kenardan kaymaya çalışıyordum. Başaramadım. O kadar uzakta yani. Neyse, arkadaşımızı izleyelim şimdi biraz. Benimki mi aldı? Hemen kaçıyor arkadaşlar.
Run.
Arkadaşlar, hepsi tamamdı ama maalesef süre yetişmedi. Sonuncu arkadaş getiremedi ve süre bitti arkadaşlar. Maalesef. Kaybettik. Arkadaşlar, 2 saatte çıkmaya çalıştım. Anca çıktım ve maalesef gitti. Arkadaşlığa bakıyorum. Bir dakika. Çıktı arkadaşlar. Çıktı. Arkadaşlar, ben daha troll olduğunu söyleyecektim. Ve hiçbir şey olmadan gitti. Bunu beklemiyordum arkadaşlar.